Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Üçüncü Sinop günlerindeyiz. Siz de Sinop ili Türkeli ilçesinden katılıyorsunuz.
Evet, Türkiye temsil ediyoruz, evet. İstanbul Sultanbeyli Türkeliler Derneği olarak Sinop Türkeli Belediyesi'ni temsil ediyoruz. İlçemize özgü ve ülkemizin geneline özgü kısacası tarihi eşyaları tanıtıyoruz burada. Öyle bir stand kurduk. İnsanların ilgisini karşı.
Neler var eşyalarımızda?
Kaan arabası derler, öküz arabası, eski nakliye aracı kısacası. Yani yük taşımada kullanılan araç. İşte insanların sırtında yük taşıdığı küfe, otların saman haline getirildiği düven deriz. Önüne bir öküz ya da at bağlanır, üzerine bir kişi çıkar, olduğu yere dönerek otları saman haline getirir. Şurada gördüğünüz gibi eski ok atma makinesi, el yapımı. Şunlar da boyunduruklarımız. Öküzler onlara bağlanıyor. Bu şekilde çekiliyor. Şu altta da gördüğünüz gibi eski su ibrikleri var. Pakraş deriz biz, pakraş, ayran, süt, yoğurt koyulur içine. Aydınlanma olarak kullanılan çok eski fenerler var. Şöyle geçelim isterseniz. Burada dibek deriz biz.
Bey.
Evet, dibek deriz. Bu şekilde keşkekler böyle dövülür. Yemek haline getirilir, yani pişecek hale getirilir. Ondan sonra köyde iki kişi, üç kişi toplanırlar bu şekilde. Karşılıklı vurarak sırayla. Keşke böyle döverler. Kılıfını çıkarırlar üzerinden yani. Keşkenin üzerine kılıfı çıkar. Ondan sonra pişecek kıvama gelir. Onunla birlikte bu güzel gördüğünüz pişek deriz biz. Yayık ayranı yapılır bunda. Yapılan ayranla beraber eşliğinde yenir. Ve burada gördüğünüz gibi tekrar yine bir fenerimiz var. Bunlar çok eski fenerler. Bunlar ispirto ile çalışır. Körüklüdür bunlar, gazlı değildir. Şurada bir semerimiz var, eşek semerimiz. Eşek zaten şimdiki bisiklet gibi, araba gibi o zamanki ulaşım aracımız.
Ulaşım aracı.
Bu kızak, kar kızağı yüksek köylerde, dağ köylerinde olur genelde. Kar yağdığı zaman ulaşım amaçlı, hasta olduğu zaman veyahut da herhangi acil bir şey olduğu zaman bununla taşınır. Önüne insanlar koşar ya da o zaman şartlarda koşabilecek ne varsa. Bunlar da ucunda gördüğünüz şeyler de bunlara giyle denir. Bunlar ayaklara bağlanır karın üstünde yürümek için, batmadan karın üstünde yürümek için.
Geçmişteki insanlar, atalarımız ne zor şartlarda ayakta durmuş.
Aslında düşündüğümüz zaman onlar bizden daha rahatmış. Her şeyi kendi yapabiliyormuş. Her şeyi kendi ihtiyaçlarına göre yapabiliyormuş. Ama biz yapamıyoruz şu anda. Şu an şartlar bize ne dayatıyorsa onu yaşıyoruz. Ama onlar istediği her şeye ayak uydurarak yaşayabiliyorlarmış. Onlar bizden daha iyi şartla yaşıyormuş. Bizce öyle. Biz geçmişi özlediğimize göre demek daha iyi şartla yaşıyorlarmış. Biz Sinoplar olarak teşekkür ediyoruz.
Nasıl buldunuz Sinop günleri?
Devamını inşallah daha iyi olacak. Kalabalığa teşekkür ediyoruz. Gelen herkese teşekkür ediyoruz.
Dibek'te yarma dövüyordun.
Evet.
Sen bunları yaşadın mı geçmişte?
Yaşadım kızım. Yaşadım. 70 yaşındayım. 20 seneye kadar yaşadım ben bunları. 20 seneye kadar.
Nasıl buldun Sinop günlerini?
Buyur.
Beğendin mi Sinop günlerini?
Evet. Beğendim.
Güzel.
Beğendim yavrum. Teşekkür ederim.
Seni Sinop'a götürdüler mi? Ha böyle baktığımda.
Evet. Götürüm. Götürüm kızım. Baktım çoluk çocuk geliyor. Beni niye bırakıyorsunuz dedim. Ben de gidiyorum dedim.
Ben de geliyorum dedim.
Evet.
İyi yapmışsın, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk canım.
Şu anda da Sinop Gerzeliler Derneğimizin standındayız.
Merhabalar. Mustafa Civelek.
Mustafa Bey, nasıl buldunuz Sinop günlerimizi?
Sinop günleri gayet iyi geçiyor. Standımızda değerli iş adamımız Kazım Gökgöz var. Esenler Gerzeler Derneği Başkanımız Saadettin Kaptan ağabeyim var. Dernek üyelerimiz var. Gayet coşkulu geçiyor bu sene gerçekten. Katılım sağlayan bütün üyelerimize, hemşerilerimize, Sinoplulara teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Vizyon 58 TV'ye böyle bir canlı yayına katıldığınız için sağ olun.
Evet, derneğimizin simgesi midir bu Sayın Başkanım?
Bu Gerze'mizin simgesi, derneğimizin simgesi değil. Gerze'mize has bir Hacı Kadı horozu derler buna Gerze'de. Gerze'mizin meydanında da bunun kocaman bir heykeli vardır. Bütün hemşehrilerimizin bilgisine duyurulur. Evet.
Evet, şöyle gösterelim.
Evet. Bu Gerze'mizin Hacı Kadı horozu. Belediye başkanımız Gerze'nin ortasına büyük bunun bir de maketini yaptırmış. Gerze'nin meydanındadır, evet. O yüzden Gerze'mizin simgesidir bu horozumuz. Bu eskiden köylerde ekmek bıçaklarımızı, kullandığımız kesici aletleri bundan keserlerdik.
Nedir bu? Bileği diyebilirim.
Bileyici bu.
Bileği.
Bu böyle şöyle çektiği zaman böyle komple bunun içinde suyu da olacak. Tabii burada su koyamadık biz yere akmasın diye. Bu komple bileyici aletleri bileme aletidir. Bu da oraktır. Yani tarladaki tahılımızı komple bundan biçerdik. Bundan biçerdik. Biçtikten sonra deste yapardık. Makinenin ağzına gider. En sonunda da bundan beraber çevire çevire komple un yapacağız. Ondan sonra fırına girip ekmek oluyor işte bunlar. Tarihimiz böyle. Evet. Bu da yayık. Bunun içinde işte yoğurdu koyduğumuz zaman sallaya sallaya hem ayran hem tereyağı böyle bir güzellik çıkıyor işte. Bunlar da yayık.
Çok güzel.
Evet, beğendiniz.
Lale anlatsın. <laughs> Beğendik, çok güzel.
Her sene katılıyor musunuz?
Yok, ilk defa katılıyorum bu sene.
İlk defa katıldınız.
Evet.
İlk defa katıldığınıza rağmen nasıl buldunuz aslında?
Çok güzel. Çok güzel.
Peki efendim. Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz?
Ben çok mutlu oldum. Sinop adına böyle bir şeyin olmasından. Sinopluyum ama birçok şeyi inanın ben de yeni görüyorum. Yapanın, emeği geçen herkesin eline sağlık diyorum. Çok güzel yani. Teşekkürler.
Evet Sayın Başkanım.
İstanbul'da Sinop günleri yine bir harika şekilde gidiyor. Memleketimizin yani Türkiye vilayetlerinden güzel şehri olan Sinop'umuzun da tanıtımında bir nebze olsun katkı sunmakta, bu işin içinde bulunmanın da mutluluğunu yaşıyorum tabii ki.
Peki efendim. Sizler de hayırlı uğurlu olsun diyoruz Sinop günlerimiz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, 3. Geleneksel Sinop günlerindeyiz ve Sinop günlerimizin yoğunluğunu gördünüz. Maltepe'deyiz ve Maltepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Kılıç da Sinoplu hemşehrilerimizin yanında onları ziyarete geldiler. Standları gezecekler. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Evet, Sinoplu, İstanbul'daki Sinoplu hemşehrilerimizin bir etkinliği. Yaklaşık 4 gündür burada. Gerçekten çok coşkulu. Kendi gelenek ve görenekleri buraya taşıyan, yöresel ürünleri buraya taşıyarak İstanbullularla buluşturan bir çalışma oldu. Ben Sinoplu kardeşlerimizi, hemşehrilerimizi canı gönülden kutluyorum. Sinop gerçekten Türkiye'nin çok önemli bir kenti. Medeniyetin fışkırdığı bir kent, hepimizin gıptayla baktığı. O dayanışma ruhunu burada görmek, onu burada yaşamak, yaşatmak herkese nasip olmaz. Bütün Sinoplu kardeşlerimi, başta federasyonlar olmak üzere dernek yöneticilerine, emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Kendilerine Maltepe halkı adına teşekkür ediyorum. Tamam.
Üçüncü geleneksel Sinop günlerimizde Maltepe sahilde şu anda yöresel ürünlerimizin sergilendiği çadırımıza doğru ilerliyoruz. Sinop yöresel yemekleri, Sinop sofrası ve Sinop'a özel tatlarla sizlerleyiz. Sinop'un yöresel yemeklerinin yöresel yemeklerdeyiz.
Hoş geldin. Bir dakika ben hemen. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Neler var efendim yöresel yemekler?
Siz hoş gelmişsiniz. Et olarak çevirme kuzumuz kalmadı, bitti. Allah'a şükürler olsun. Saç kavurma var, tantuni var. Kuzu fırını var, kuzu tandırı var. Hakiki 10 numara et döner var. Et dönerimiz var. Bir de çevirmemiz bu kadar kaldı. Mantı çeşitimiz var. Keşkek var. Hamsi tava var. Hepsi 10 numara.